Melih, İbrahim Han, Osman, İsmailov, Ahmet Efe. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazma yeterlidir. Geçelim.
Arkadaşlar Kara Şimşek'i kaybediyoruz. Kan kaybından gidiyor hayvan. Şuraya bakın. Kan kaybından gidiyor. Allah'ım böyle bir şey olamaz ya. Gagasını kırmış herhalde ya. Bütün aksilikler benim buluyor ya. Nasıl yapacağım? Yemin ederim var ya, harbi ben de onunla beraber gidiyordum, o kadar söyleyeyim size. Kalbim nasıl atıyor biliyor musunuz? Kalbim nasıl atıyor, kalbim. Fışkırıyordu ya. Çok korktum ya. Gerçekten çok korktum. Tamam, geçti aslan parça. Geçti babasının gülü. Geçti. Tamam. Nasılsın? Bakayım, bakayım, bakayım oğlumun ağzı. Tamam. Geçti, geçti, geçti. Yine geçti. Yine geçti. Oğluşum benim. Babasının oğlu. Bakayım. Tamam, tamam, bir kıpırdama, bir kıpırdama, bir kıpırdama. Tamam, bir kıpırdama. Öyle böyle korkmadım ya. İçeride kavga mı etmişler, ne olmuşsa artık bilmiyorum. Dışarıya bir fırladı. Bir baktım böyle, baksana şuralara. Her taraf kan. Ağzı böyle fışkırtıyor, kanı fışkırtıyor. Tamam, tamam, aslan parçam benim. Tamam babasının gülü. Geçti, geçti, geçti. Geçti, tamam, bitti. Bitti. Bitti oğluşum benim. Bitti. Tamam, tamam. Tamam. Biraz da biraz böyle şimdi ben tentüryözle biraz süreyim oğluma. Şimdi biraz tentüryözle süreyim. Bir dakika, tamam, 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 geçti, geçti, bitti. Bitti, bitti, tamam, tamam.
Aslan parçam benim. Tamam.
Oh. Oh. <laughs> Ya var ya kendime geldim biraz. Oh. Oğluşum benim. He. Tamam geçti geçti aslan parçam benim. Tamam.
Tamam.
Oğlumu biraz ben biraz geçeyim, sen şöyle dur.
Şöyle dur, tamam.
Tamam kıpırdama fazla, kıpırdama. Kıpırdama fazla. Fazla kıpırdama. Böyle dur, geliyor. Şu kanamana bak ya. Her taraf kan van oldu ya. Her taraf kan. Şuraya bak. Bununla yapmaya çalıştım, bununla durduramadım. İçeriye bir daha koştu. Aslan parçam benim biraz halsizleşti. Biraz halsizleşti. Tamam, şöyle güzel bir tedavisini yapayım Allah'ın izniyle. Her taraf kan oldu. Benim de üstüm üstüm hep kan oldu. Durmuyordu abi. Ne yapayım? Boş ver üstüm. Sıçarım. Üstüm üstü. Tamam. Sen iyileş. Gerisi önemli değil. Sen iyileş, gerisi önemli değil. Çok korktum ya. Tamam benim oğluşum. Ben oğlumu bugün başka bir yere koyayım. Sen oraya da girme. Tamam. Oğlumu bugün başka bir yere koyayım. Ne yaptınız ki? Ne yaptınız? Niye kavga ediyorsunuz? Oğlum niye kavga ediyorsunuz? He? Niye kavga ediyorsunuz? Bak gagan kopmuş. Bak gagan kopmuş. He? Eşek herif. Babayı ne kadar korkuttun biliyor musun sen? He? İnşallah bir şey olmaz arkadaşlar. Şu an tek isteğim bu. İnşallah bir şey olmaz. Oh. Oh. <laughs> Eşek sıpası. Bir daha beni böyle korkutma. Bir daha beni böyle korkutma. Hepimiz çok korktuk ha. Hepimiz çok korktuk. Şırıl şırıl böyle ağzından kan akıyordu ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ben bittim ya. Bittim, öldüm öldüm. Vallahi öldüm ya.
Nasıl koştun? Ne oldu? Ne bitti?
Oh. Tamam. Geçti. Geçti benim güzel oğluşum. Geçti geçti. Baba yetişir mi? Baba izin verir. Baba izin verir mi oğluşum?
<laughs> Zırto. Ben seni çok seviyorum. Ben seni çok seviyorum biliyorsun. Sen biliyorsun ben seni çok seviyorum. Oh. Hadi işte seni kaldırayım, sen de biraz şimdi bir hava al. Fazla kendini hırpalama. Fazla kendini hırpalama. Eşek sıpası. Hı. Kavga edersiniz. Ha böyle yaparsın kendini. Eşek sıpası seni. Ne korktu. Beni baksana. Şuraya bakın arkadaşlar. Buralar hepsi kan. Şuraya bak. Fışkırtmış ya. Şuradan uçtu geldi buraya kondu. Baktım ağzından fışkırıyor. Damarı mı patlatmışlar? Ne olduysa artık. Alt gaga kopmuş. Geçti. Düzeldi çok şükür. Nasılsın oğluşum? He babasının gülü. Nasılsın? He bakın üstüm üstüm hep kan. Nasıl kendine geldin biraz? Bakayım kan falan durdu. Kanı durdurduk arkadaşlar. Yoksa gidiyordu. Alt gaga bundan yaklaşık 2 ay önce bir yara çıkmıştı gagasında, alt gagasında. Sanırım o yara artık ufaktan ufaktan iyileşmeye gitmiş. Tam iyileşeyim derken içerideki birisiyle kavga etmiştir. Ve gagayı koptu. İyi o esnada kendini dışarıya attı. Dışarıya atmasa içeride kan kaybından ölüp gidecek hayvan. Aziz Allah, Banga Şerif'te okundu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Oğluşum benim, oğluşum benim, oğluşum benim. Eşek sıpasıdır. Tamam. Hiçbir şey kalmadı. Yarın da ben biraz şey yaparım. Söyleyeyim. Tenteriyoz falan yaparım. Melemini sürerim. Bir haftaya kalmaz. Allah'ın izniyle sapasağlam olacak. Ama şimdi yem yerken biraz sıkıntı çekecek. Mecbur. Yemini kendi elimle vereceğim. Ya şırınga sistemiyle hem de kendi elimle bir hafta tedavisini yapacağız. Şimdi artık bölüğün içine de koymayacağım onu. Ayıracağım. Biraz ayrı kalsın. O sırada kendini toparlar. Sağlığına kavuştu mu aralarına koyarız. Ama sağlığına kavuşmadan aralarına koymak yok. Değil mi oğluşum? Değil mi lan? Eşek herif. <laughs> Hele gel, hele gel baba biraz sevsin, hele gel. Hele gel, hele gel. Hele gel baba biraz sevsin. Kendine geldi biraz. Biraz kendine geldi çok şükür. Çok kan kaybetti, çok. Gerçekten çok kan kaybetti. Şuraya bak. Her taraf kan. Şuraya aka aka gitti, aka aka. Şuraya bak, her taraf. Yani hayvan şurada zaten böyle bir şap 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 bir düşüyor. Ben dedim tamam dedim, gitti.
Ani müdahale yaptım çok şükür. Hemen durdurduk kanı. Tentriyozunu da yaptım. Biraz sonra melem de sürerim. Hızlı yara iyileştirici melem. Allah'ın izniyle hiçbir şey kalmaz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Şimşeği sevenler. <laughs> Herkes bir toplansın. Hepimiz şimşeği çok seviyoruz. Kara Şimşek bizim için çok değerli gerçekten. Hadi hoşça kalın.